Söz faydalıysa bir kimseye, din nasihattir, din nasihattir, din nasihattir. Sözün faydalıysa konuş. Ya hayır söyle ya sus. Hadis-i şerif. Sözün faydası yoksa söyleme, konuşma. Ve itiraz da etme. Şükretmeye bak, hamd etmeye bak. Hamd edenlere nimetlerini arttırır. Hamd edersen senin kalbini ilahi ilme açar. Hamd edersen senin kalbini ilahi perdelerin arasında dolaştırır. Hamd edersen işin sana sırrını gösterir. İşin sırrını gösterir. Hamd edersen. Ama hamd etmezsen, şükretmezsen, zikretmezsen, habire sen böyle ortalığı suçlar, ortalığı böyle iftira atar, dedikodudan başka bir şey yapmazsın.